Merhaba arkadaşlar, daha önce de kendi kanalımızda sizlere aktardığımız gibi Savaşçı'nın yeni sezon ikinci fragmanı bu akşam yayınlandı. Bizler daha öncesinde de aldığımız bilgilerden yola çıkarak sizlere bu bilgileri iletmiştik. Ve geçtiğimiz haftalarda her zaman olduğu gibi kendi kanalımızda ve kendi videolarımızda Savaşçı'nın ikinci fragmanı Cuma gününe kadar çıkacağını sizlere aktarmıştık. Ve edindiğimiz bilgilere bazı kişiler, özellikle bazı YouTuber kanalları bizim yaptığımız videolarda yalan dolanlıkla suçlamışlardı. İşte arkadaşlar ispatı bu akşam yayınlandı. Bu akşam arkadaşlar yirmi sıfır sıfırda Savaşçı tarafından ikinci fragman yayınlandı. Bundan sonraki süreçte artık bizlere daha rahat bir şekilde güvenebilirsiniz. Daha önceki videolarımızda izlediyseniz fragmana dair, yeni bölüme dair oluşan tüm gelişmeleri aktarmıştık. Ve bu gelen iki tane videomuzda ve yayın tarihi de arkadaşlar önemli, sizlere aktarmak istiyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak Savaşçı hakkında en güncel bilgiler ve en gelişen son dakika haberlerini sizlere aktaralım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimlerinizi açmanızı önemli hatırlatmak istiyoruz. Keyifli izlenimler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.